Şurada boş kale kaçırmayı çok seviyor ya.
Ay.
Lan Mete.
Al kanka. Çok üzülüyorum ya.
Aynen amına koyayım.
Ben de ben de sıkıntı yok, atamaz mı?
Atamaz.
Aynen amına koyayım.
İzle.
Aynen amına koyayım.
Uy! Ya sansana adam çalınıyorum.
Aynen amına koyayım.
Adam. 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 Adamı sikeyim.
Aynen amına koyayım.
Arabaları saklayın.
Ya bu ne oğlum, Antarktika benim ya.
Oğlum ne yapıyorsunuz siz?
Ya oğlum.
Pardon.
Ya.
Aga pardon.
Kafan mı iyi Emir?
Oğlum ne bileyim.
Aynen amına koyayım.
Aa, nasıl nasıl duruyor?
Aa diziyi öldürdü abi.
Ya seni vurdum. Önüme geçti, seni vurdum.
Aynen amına koyayım. Aynen amına koyayım.
Bende bomba bende.
Mal.
Aynen amına koyayım.
Hadi oğlum yukarı bir dur lan. Bak şimdi izle beni. Evet izle. Suyla ayak ayakları oynayacak.
Bak aşağıda elektrik var.
Bir şey yok. Bir şey. Ya ben kaldırır mısınız siz ya bir ufak?
Aynen amına koyayım.
Ne oldu lan?
Ne oldu lan? Ne oldu? Oo, Tosun Baba'da da fena kase varmış yalnız.
Aynen amına koyayım.
Oldu. Bak
Lan! Lan ev yanıyor.
Lan!
Lan ne yaptın?
Lan ev yanıyor.
Lan!
Lan ne yapıyorsunuz oğlum?
Ne yaptın?
Ya abi.
Kim yaptı?
Lan
Oğlum. Bug'a girdi oyun bu arada.
Nasıl oldu oğlum?
Oğlum, Hayır,
Oyundaki tüm eşyaları verdi. Bize Allah bin türlü belanı vermesin ya.
Ya abi.
Aynen amına koyayım.
Pardon.
Baba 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 izle bak. Bak şimdi bak. Sen hilal götümü vereceğim amına.
<laughs>
Vurma vurma, hayır vurma. Amına koyayım çocuğu az önce oynamıyordun.
Vur vur vur
Çocuğu az önce oynuyordun.
Aynen amına koyayım.
Ama vur şunu! Ses vur!
Last player standing.
Yeter ya! Önündekini vuramıyor.
Aynen amına koyayım.
Pardon.
Pardon mu?
Şeyim ben.
Sıçtım.
Aynen amına koyayım.
Geldi geldi geldi.
Galatasaray.
Galatasaray.
Aynen amına koyayım.
Hayırdır amına koyayım. Ne yapıyorsun?
O beni de blokluyor. Öleceğiz hepimiz biliyor musun? Lan sıkıştım. Az önce havada kaldım.
Kanka mermi geçirmeyen küreden atsana.
Yok, elimde yok şu an. Elimde.
Aynen amına koyayım.
Kanka bir şey yapacağız sen. Bir oyun başlasın.
Hayır hayır. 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 Beyler yardım edin.
Beyler,
Beyler yardım edin.
Bizimle olmak isteyen varsa.
Öldür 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 öldür. At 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 at.
Bir kişi kurtulacak. Oy! Oval olmasa beni niye kaldırmıyor? Öyle olsun.
Kanka dört kill aldı ama Celki onu kaldırdı.
Adam vurdu.
Kill yazıldı mı ona? Yok, yazılmamış.
Aynen amına koyayım.
Your knife is a Fatih Sultan Mehmet knife.
Thank you.
I'm serious.
Do you know Fatih Sultan Mehmet?
It's bigger than yours.
What?
Aynen amına koyayım.
Ölmeyin.
Pikle lan bana. Pikle lan.
Player standing.
Ne? Nasıl vurdu oğlum?
Ben intihar Kanka.
Ağlayacağım. El gitti. Nasıl vurdu?
El gitti harbiden ya.
Nasıl vurdu?
Ya hayatımda bu kadar iğrenç sprey olan bir oyun görmedim ben ya. Pushlayacak sana. Pushlamadı lan.
Hadi lan.
Sen pushlarsa diye bak kanka lütfen helal bize çok iyisin.
Helal oğlum lan. Helal lan sana.
Aynen amına koyayım.
Eren.
Long'da.
Güzel oynadım ya. Çok güzel oynadım.
Long'da.
Kanka long'da long'da long'da.
Long.
Oğlum çok güzel oynamış.
Göremiyorum.
Ya.
Her şey yukarıda.
Kanka long'da adam.
Tamam.
I got the spike.
Helal lan oğlum.
Yine gitti yine gitti yine gitti. <laughs> Amına koyayım patlayacağım. Bu ne oğlum? Şaka gibi amına koyayım.
Aynen amına koyayım.
Dişen
Oğlum
Aa, ses çok iyi lan, bak bak.
Ya.
Amına koydum, bir de arkamdan dayıyor değil mi kızı? İbne.
Aynen amına koyayım.
Ninety enti Mehmet enti. Ağzını anana babana.
Ne?
Sikeyim.
Mehmet!
Götünü sikeyim.
Mehmet!
Ayıp ya.
Mehmet! Oh my god Mehmet! It's outside! Mehmet!
Mehmet. Mehmet.
Mehmet! Mehmet! No siktir git ma. Pezevenk no siktir git. Mehmet! Mehmet!
Geliyor geliyor.
Ma siktir lan.